Nefes ile sigarasız hayat. Sigara içmenin zararlı olduğu artık yaygın olarak bilinen bir gerçektir. Peki sigaraların bize tam olarak nasıl zarar verdiklerini biliyor muyuz? Hadi sigaranın içindeki maddelerin etkilerini ve eğer sigarayı bırakırsak ne tür fiziksel faydaların gerçekleşeceğine bir göz atalım. Sigara, her solukta beş binden fazla kimyasalın bedenimize yerleşmesine neden olur. İlk olarak siyah ve reçineli bir madde olan katran, dişleri ve diş etlerini kaplamaya başlar ve diş minesine zarar vererek çürüğe neden olur. Zaman içerisinde sigara dumanı burundaki sinir uçlarına da zarar vererek koku alma duyumuzu zedeler. Solunum yolları ve ciğerlerde ise sigara dumanı bronşit ve amfizem gibi kronik hastalıkların ve enfeksiyonların oluşmasına neden olur. Bunu da silya isimli küçük, tüyümsü, görevi solunum yollarını temiz tutmak olan yapılara zarar vererek başarır. Daha sonra ise sigara dumanı, kan ve akciğerler arasındaki oksijen ve karbondioksit alışverişini sağlayan alveollerin içini toksik kimyasallarla kaplar. Bu şekilde de zehirli bir gaz olan karbon monoksit kana karışır ve normalde vücut içerisinde taşınan oksijenin yerini almaya başlar. Sigaranın oksijen yoksunluğu ve nefes darlığına yol açmasının bir nedeni de budur. Sigara dumanı ciğerlere çekildikten sonra yaklaşık on saniye içerisinde kan yoluyla beyine nikotin denilen bir uyarıcı gönderilir. Bunun sonucunda da beyin endorfin ve dopamin gibi zevk hormonları salgılar. İşte bu şekilde sigara geçici bir mutluluk yaşatarak bir bağımlılık haline gelir. Sigaranın yaygın olarak rahatlamak ve güvende hissetmek için başvurulan bir yöntem olmasının sebebi de budur. Fakat beyne böyle bir kaçış yolu öğretildiğinde oluşabilecek sağlık tehlikeleri de göz ardı edilmiş olur. Sigaradaki nikotin ve diğer kimyasallar kan damarlarında daralmaya sebep olurlar ve kan akışını kısıtlarlar. Bu damarsal etkiler zaman içerisinde pıhtı oluşma ihtimalini yükselterek sigara içen bireylerin kalp krizi veya inme geçirme olasılıklarını arttırır. Sigaranın içinde bulunan kimyasalların çoğu kanser oluşturabilecek tehlikeli D N A mutasyonlarını tetiklemekle kalmaz, aynı zamanda kanserle savaşabilmek için D N A'nın kendini onarmasını da engeller. Öyle ki her üç kanser kaynaklı ölümden birinin nedeni sigara içmektir. Çünkü sigara yalnızca akciğer kanserine neden olmaz. Sigara birçok doku ve organda da kansere, görme bozukluğuna ve kemiklerin zayıflamasına neden olabilir. Kadınlarda hamile kalmayı zorlaştırır, erkeklerde ise ereksiyon bozukluğuna sebep olabilir.
Ama hiçbir şey için geç değildir. Sigarayı bırakanlar için neredeyse anında başlayan ve uzun süre devam eden fiziksel faydalar meydana gelir. Bir kullanıcının son sigarasından hemen yirmi dakika sonra kalp atışları ve kan basıncı normale dönmeye başlar. on iki saat sonra ise karbon monoksit seviyesi dengelenerek kanın oksijen taşıma kapasitesini arttırır. Bıraktıktan bir gün sonra kan basıncı ile kalp atışı normalleşir ve kalp krizi geçirme riski azalmaya başlar. İki gün sonra koku ve tat almakla görevli sinir uçları iyileşmeye başlar. Yaklaşık bir ay içerisinde akciğerler daha sağlıklı hale gelirler ve öksürük ile nefes yetmezliği gibi şikayetler gittikçe azalır. Yaklaşık dokuz ay içerisinde solunum yollarındaki ve akciğerdeki hassas silyalar tamamen onarılırlar ve enfeksiyonlara karşı direnç gösterirler. Sigarayı bırakmanın ilk yıl dönümünde ise kan damarlarının sağlıklı işlemleriyle kalp hastalıkları riski yarıya düşer. beş yıl içerisinde pıhtı oluşma ihtimali önemli derecede azalır ve inme geçirme riski de düşmeye devam eder. on yıl sonra ölümcül akciğer kanseri oluşma riski D N A yeniden kendini onarabilmeye başladığı için yüzde elli oranında azalır. on beş sene içerisinde koroner kalp hastalığına yakalanma riski hiç sigara içmemiş birininki ile aynı seviyeye gelir. Evet, bunları başarmak çok güzel görünse de kolay değildir. Sigarayı bırakmak, nikotin yoksunluğundan kaynaklanan anksiyeteye ve depresyona neden olabilir. Ama neyse ki bu etkiler geçicidir. Kullanılabilecek onca kaynak sayesinde sigarayı bırakmak gittikçe kolaylaşacaktır. Nikotin yerine alternatif oluşturabilecek sakız, nikotin bandı, pastil ve sprey gibi alternatif yöntemler ile sigarayı bırakma süreci desteklenebilir. Bu yöntemler, beyindeki nikotin reseptörlerini uyararak başka zararlı maddelerle karışmadan yoksunluk belirtilerinin önüne geçebilirler. Psikolojik danışmanlık, destek grupları, bilişsel davranış terapisi ve egzersiz yapmak da sigarayı bırakma sürecinde oldukça faydalı yöntemlerdir. Tüm bu süreçte nefes egzersizleri de kritik bir rol oynamaktadır. Uzun süre boyunca sigara içmekten dolayı kasılan ve daralan bronşlar, nefes çalışılarak daha hızlı bir şekilde rahatlatılabilir ve açılabilirler. Bu şekilde akciğerdeki karbondioksit ile oksijen alışverişi de kolaylaşmış olur. Bunun yanı sıra nefes egzersizleri, uzun süredir kısıtlanan akciğer kapasitesinin de arttırılmasını sağlar. Bu sayede ciğerleriniz daha fazla oksijen ile dolar ve daha verimli nefes alırsınız. Nefes sayesinde kandaki oksijenizasyon artması, sinir sisteminin yavaşlamasına ve stres düzeyinin düşmesini sağlar. Bu sayede bireyin modu düzelir ve daha fazla enerjisi olur. Bu durum özellikle sigaranın bırakıldığı ilk zamanlarda deneyimlenen nikotin yoksunluğundan kaynaklanan depresyon ve yorgunluğun önüne geçme bakımından çok önemlidir.
Eğer bu videoyu izliyorsanız zaten ilk adımı attınız demektir. Bu yolda sigaranın bir hastalık olmadığını, yalnızca bir tercih olduğunu daima hatırlayın. Kahvenin yanında, yemekten kalkınca, karşımdaki içince gibi aklınıza kazınan yanlış kodlardan şimdi vazgeçin ve tercihinizi değiştirin. Gücün ve kontrolün sizde olduğunun farkına varın. Algınızı değiştirin, hayatınız değişsin. Böylelikle sigara yerine nefesi daha kolay tercih edeceksinizdir. Sigaraya değil, nefesinize sarılın. Şifa olsun.